Evet kızancıklar. Bakın kanalı beğendiyseniz bu çok önemli. Bak durdum video bak şuraya kadar izlediğiniz coşturuyorum sizi gördünüz. Şuradan gelin abi bak 720p 60 FPS video görüyorsun değil mi? Buradan abone olun kırmızı butona. Çok önemli. Buradan zil var bak abi. Bunu çınlatın böyle. Buraya bu kanala gibi bilmem neleri falan. Al kaydetti. Sonra buradan like butonu. Buna basın ve şuradan görüşleri belirtin. Ben yapın. Coşturmayın. Bu çok önemli bak. Şu alt yazı ki ben Portekizce yok anani. Neyse işte bu çok önemli yani bunu kesinlikle unutmayın. Bu çok önemli yani bunu unutmayın. Şimdi videoya geçelim, sakın unutmayın bunu. Şunu neyse unutmayın yani unutmayın. Selam dostlar, ne yapıyorsunuz be? Beni sorarsınız ben hep aynı. Hep tarantula bak işte ne yapıyorsun? Aa fırla daha yakala. Yani bak görüyorum hep ayakkabı yakala. Yani bu biraz ayıp değil mi dostlar? Baksanıza bir tarantulaya ayakkabı vermek nedir ya? Benim götüm üşüyor ya. Evet bebeğim kırbaçlıyorum seni hadi. Oha. Kırbaçladım seni. Oh my god. Bugün gençler şeyden konuşacağız. İngilizcenizi geliştireceğiniz 3 yoldan konuşacağız gençler. Eğer küfürden rahatsız olursanız bu videoyu kapatmayın çünkü küfür edeceğim. Niye kapatmayın? Canınız isterse kapatın ama bir like atın yani. Ben küfürü sizi güldürmek amacıyla diyorum be. İnan bana. Vay inan bana. İnan bana. Aferin sana. Tarantula olmak bunu gerektirir gençler. Hepiniz birer tarantulasınız. Burada gençler tarantula iyi bir şeydir ha. Siz iyi tarantulasınız. Bir de kötüleri var, onları hiç söyleyeyim. Onlar çok kötü. Isırıyor böyle. Isırıklıyor. Biz tatlı tarantularız. Biz tarantula çocuklarız bak. Şu an benim sikimdeki gibi tarantularız biz sikimde. Bak be. Yanlış yerlere yormayın. Sikerim. <laughs> Tövbe. Neyse. İngilizce geliştirmenizin 3 yolunu öğretmeden önce like atın ama diyeyim ya. Eğer bu videoya söz veriyorum 10 like gelsin, mousecam yapmayın eşekler desin. Bak ciddi mi? Mousecam yapacağım bak ama 10 like. 10 like'tan aşağı gelirse mousecam no. Neden? Oğlum 37,5 abonem var. Siz hala bana şey yapıyorsunuz, atar yapıyorsunuz. 37,5 abonede 5 like nedir lan? Ben 10 like istiyorum. 3'te birini almak istiyorum ben. Dua edin 20 istemem bak. Uyandırayım hani be. Bakın abiciğim bak videoyu izliyorsun. Neden like atmıyorsun ki? Ben güldürüyorum ben seni. Neyse. İngilizce öğrenmenin 3 kuralına gelsek. İlk olarak gençler bu cidden çok tehlikeli bir şey. Hani bunu yapmanızı Amerika Birleşik Devletleri bile yasaklamış bir durumda yani.
O derece bir şey, nasıl bir şey gençler? Turistlere yavşayın. Bu çok önemli bakın. İngilizce öğrenmek istiyorsanız turistlere yavşayın. Zaten siz eğer turistlere yavşarsanız siz o gazla zaten İngilizcenin kralı olursunuz, öyle diyeyim size. Ama şöyle bir tehlikesi var, turistin sevgilisi olmaz. Yoksa esnafı döver, İrlandalı boksör gibi ağzına sıçarlar sizin. Uyandıramam hani, sonra uyandırma demeyin, uyandıramam sizi. İkinci kurala gelirse eğer. İkinci kural gene turistlere yavşayın. Bunu söylemeyi unuttum, turistlere yavşarken böyle ay ne yapayım be, gel şurada kahve içelim be falan diyeyim, öyle yavşayın. Yoksa siz direkt gidip adama derseniz gel benim eve geçelim falan, yani kalacak yeriniz yoktur falan derseniz yuh amınıyım yani. O kadar da yapmayın. Çüş dinozor. İkinci olarak Omegle'de kullanın. Yani Omegle'de yabancı kızlara yavşarsınız, oradan da bir şeyler kaparsınız. Ama diyorsunuz ki abi doğru düzgün öğrenmem yolu bu. Gençler bu yol ciddidir. Oyunları İngilizce oynarsanız %50'lik ve İngilizcenizde artış göreceğinize inanıyorum ben. Bakın Tarantula garantili değil. Tarantula neden garantisi versin? Örneğin bir tane bana çocuk getir bana. Onu İngilizce siktim seni öğretemem. Nasıl öğreteyim? Çocuk mu? O yüzden böyle yani gençler. İngilizce öğrenmek istiyorsanız bu üç yolu uygulamayı unutmayın yani. Uyandıramayın. İrlandalı boksörlere dikkat edin. Onlar çok tehlikeli. Omega aşağı düştüm. Ne yapsak? Gençler bu arada babanın morali çok bozuk. Benim moralim çok bozuk be. Ben biliyorsunuz animeyi bilenler var mıdır bilmiyorum ama Trakyalılar animeyi çok sever. İzliyorum. En sevdiğim animelerden biri olan. Eğer isterseniz en sevdiğim animeleri anlatırım. Anime bitti be. Çok kolay biliyor musun? Sanki anime diziyi çok seversiniz sonra bitirirler ya, öyle bir şey oluyor gençler. Çok kötü be. Sanki Leyla ile Mecnun bitti be. Bu neydi be? Ah burnum ağrıyor. Burnun ağrıyor. Kremini sür be. Ranga. Ranga. Tarantula. Karşı dağlar jındırma jındırma. Neyse. Gene kafayı buldum be. Ne yapsak ki? Evet gençler, bundan sonra konularımda eğer siz merak ediyorsanız yani abi şu konuyu konuş, çok eğlenceli olur, tarantulalar bunları konuşur falan derseniz açıklamaya yazın, onları konuşuruz yani. Sonuçta biz tarantulayız, tarantulalar konuşmadan durabilir mi? Öyle yani gençler. Umarım video çıkar yani. Açıkçası içimden bir ses çıkacak diyor, diğer ses çıkmayacak diyor. O yüzden içeride bir karmaşa var yani. Umarım çıkar çünkü bu videoyu render'e koyacağım, içeri gideceğim, telefonla oynayacağım yani. Canım sıkı. Ona adam dur. Tamam tamam.
Oh my god. Rekti gördünüz mü? O iki kapıl. İki gapla. Gaple. Evet, diamond kılıç. Evet gençler, eğer isterseniz bu tarantula tıklama taktiklerinden bahsedebilirim. Gördüğünüz gibi adama reklam babasını attık ve öldürdük. Yani adam kaçmaya fırsat bulamadı. Gördünüz baba bro. Neyse. Ne yapsak ki, ok yapalım biz. Aynen neyse, ok yapalım da. Bu adamın oltası da yokmuş. Olta gençler sıkıntı oluyor değil mi? Şimdi çubuksuz gezdirim ortada ama kertenkelesi. Oh my god. Oh my god. Ya gençler, İngilizce öğrenmek istiyorsanız zaten çoğunlukla turistlere yapacağın her türlü öğrenirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben turistlere yapacağım utangaç işte game oyunları İngilizce oynayan yani. Daha ne? Bakın baba bile İngilizce oynuyor yani, bu kadar şey yapmayın. Şimdi de. He. Bu arada gençler burada oyunu şaka amaçlı falan filan filan filan. Ama oyunları İngilizce oynarsanız %90 İngilizce öğrenirsiniz zaten. Bunu uyandırayım hani. Şimdi baba video durdursun gençler. Baba diyorum kendime. Bu arada yaşım yani o kadar küçük değil aslında. Baba diyebilirim ama öyle baba değil yani. Dost, bir arkadaş olarak algılayın beni. Öyle yani. Eğlence olsun diye söylüyorum, bunu uyandırayım. Aha sıçtı şimdi. Şimdi sıçtınız. Oraya. Neyse gençler, öldüm ama ben bu videoyu atacağım. Cidden eğlenceli bir video oldu. Bir de bayağıdır video atmıyorum, yoksa biliyorsunuz bir zaten 3. deneyişimde Beyza girsem büyük ihtimal kazanırdım ama biliyorsunuz yani video atmam gerekiyor. Bir de öyle böyle yani gerçekten bu video atmam gerekiyor. O yüzden bu video atacağım. Zaten bir kere kazanmak diye sıkıntı yapacağınıza inanmıyorum yani, o kadar değil yani. Yuh. Neyse gençler, bir tarantula olarak bu çıkartmıyorum. Neyse, bir tarantula olarak, görünmez bir tarantula olarak like ve yorum atmayı unutmayın be. Lütfen sevindirin beni. Muçuk muçuk hadi. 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 Hadi kapa videoyu. Hadi. Like at. Hadi. Görüşürüz.